Selamun Aleyküm kıymetli hocalarım. İslam Kültür ve Medeniyeti 3. dersimize hoş geldiniz. Bu derste İslam mimarisini konuşacağız. Öncelikle İslam mimarisinde bazı unsurlardan, yapı türlerinden, bazı tekniklerden görsel olarak bahsedelim. Daha sonra Emevi dönemi, Abbasi dönemi ve diğer dönemleri işlemeye çalışalım. Ve nihayetinde Osmanlı dönemiyle sonlandıralım arkadaşlar. Arkadaşlar ÖSYM daha önce eyvanı sordu. Mimari yapılarda sıklıkla kullanılan teknik olarak eyvan. Şu resimde gördüğünüz gibi üç tarafı kapalı, önü açık, arkası yanları kapalı olan biçime biz eyvan diyoruz. Bir diğeri arkadaşlar revak dediğimiz şu şekildir. Bu camilerin avlusunda genelde karşımıza çıkar. Genelde bunlara biz aynı zamanda son cemaat yeri deriz. Revaklarla eyvan arasındaki fark şudur. Eyvanlarda duvarlar açık olduğu için aradan geçiş mümkündür. Şu aralar açık olduğu için sadece burada bir sütun vardır. Yine şu şekilde üçgen bir yapı vardır. Ama eyvanın üç tarafı, şu taraf, şu taraf ve arka tarafı kapalıdır. Revaklarda açıktır arkadaşlar. Yine tonoz vardır ki bu daha çok kilisevari yapılarda kullanılır. Bu daha çok üstü kapalı bir tünel gibi düşününüz. Uzun, ince, üstü kapalı bir tünel şeklinde canlandırabilirsiniz zihninizde. Buna tonoz denmiştir arkadaşlar. Yine arkadaşlar şu evlerin şu kısmına cumba denilmiştir mimari yapıda. Daha çok Safranbolu evlerinde bu yapıları görürsünüz. Öne çıkmış kısma cumba denir. Yine arkadaşlar mimari yapıda özellikle taç kapılarda, girişlerde, gösterişli kapılarda şu düz duvar ile diğer duvar arasındaki geçişi sağlayan arkadaşlar geometrik bezemelere, süslemelere mukarnas denilmiştir sevgili hocalarım. Cümle kapısı diye bir örnek vereceksek daha çok cami harimine geçiş veren ana kapı ya da büyük binaların ana girişi olarak karşımıza çıkar. Buna cümle kapısı denmiştir. Yine fil ayağı dediğimiz Erzurum Ulu Camii'nde bir fil ayağının uygulamasıdır. Kubbeli yığma yapılarda kubbeleri ve kemerleri taşımak için kullanılan yüksek ve kalın ayak kısmına fil ayağı denilmiştir sevgili arkadaşlar.
Pandantif dediğimiz yine burada resimde anlamaya çalışalım. Bir kubbeyi taşıyan kemerler ile kubbe kaidesinin arasını kapatan ve kare bir planda kubbenin dairesel kaidesine geçmesini sağlayan küresel üçgen veya dingi. Kubbe ile pandantif arasında çoğu kez bir kasnak ortaya girer arkadaşlar. Buna pandantif denilmiştir. Bir diğeri payanda, destek yükü karşılamak üzere eklenmiş duvar parçalarına payanda denilmiştir. Mesela Ayasofya Camisi'nde de yine destek amaçlı payandalar eklenmişti arkadaşlar. Cami mimari unsurlarından baktığımız zaman şu mihraptır, şu minber. Minarede en üstte alem vardır. Sonra külah. Petek ile alem arasındaki kısım. Şerefe ile külah arasında petek vardır. Şerefe kısmı şu kısım arkadaşlar. Papuç ile arasındaki kısma gövde denmiştir. Yine papuçtan sonra yerle bitişen yere kürsü denmiştir arkadaşlar. Bu gördüğünüz kubbedir arkadaşlar. Kubbe bu şekilde biliyorsunuz zaten. Mesela bu kubbe ile diğer duvar arasındaki geçişi sağlayan geometrik şekillere mukarnas demiştik, hatırlayınız. Vaaz kürsüsü, bir küçük camide müezzin mahfili arkadaşlar. Yine Selimiye Camisi'nde müezzin mahfiline örnek verebiliriz. Mahya dediğimiz şey var arkadaşlar. Özellikle gördüğümüz bir şey aslında. Ramazan aylarında ve diğer kandil gecelerinde ve benzeri önemli gecelerde iki minare arasındaki ışıklandırmayla yazılan yazılar arkadaşlar. Hoş geldin ya şehri Ramazan yazısı mahya olarak isimlendiriliyor arkadaşlar. Bu da şadırvan. Yine cami mimarisinde avluda genelde şadırvan olur. Tamamlayıcı notlardan birkaç şeyden bahsedelim. Kasır saraylardan daha küçük ve yine padişah ve yakınlarının kaldıkları yapılardır. Mahfil bir mekanda belirli kişi ya da topluluklar için ayrılmış bölümlerdir. Mesela hünkâr mahfili, müezzin mahfili, kadınlar mahfili gibi camilerde. Sarnıç su ihtiyacını karşılamak amacıyla yapılan özel su toplama havuzu, su deposu üstü açık ya da kapalı olabilir. Taç kapı yapılarda giriş çıkışı sağlayan abidevi ölçülerdeki kapılara denir. Yalı arkadaşlar özellikle devrin ileri gelenleri tarafından deniz kenarlarına yaptırılan saraylara yalı denir arkadaşlar.
Evet, bunlardan bahsettikten sonra Emeviler dönemiyle başlayalım. Emeviler döneminin mimari özelliklerine bakalım. Şimdi ilk etapta arkadaşlar Emeviler tarafından yaptırılmış olan camilere baktığımız zaman bu camilerin ordugah camileri olduğunu görüyoruz. Geniş alanları kaplayan bu camiler erken tarihler arasında Basra, Küfe camileri ile Kahire'de Fustat Amr Camii veya Kayrevan'da yani Kuzey Afrika'da Sidi Ukbe Camii'nin ilk şekli hakkındaki bilgiler günümüze ulaşmıştır. Sidi Ukbe Camii bu dönemden sonra kendinden sonraki gelen camilere, mimari yapılara ciddi manada örneklik teşkil eder. İlk yapılışı 702 yılında ve Halife Abdülmelik'e ait olan Kudüs'teki Mescid-i Aksa daha sonra 780'de yenilenmiş, değişiklikler geçirmiş, Haçlıların saray haline getirmesinden sonra Selahaddin Eyyubi tarafından geri alınarak tekrar cami haline getirilmiştir. Emevi döneminin önemli mimari çalışmalarındandır. Emevi mimarisinin en önemli yapısı ise Şam'da Emeviye Camii'dir. Halife 1. Velid döneminde arkadaşlar yapılmıştır, tamamlanmıştır. Şam Emeviye Camii arkadaşlar burada eskiden bulunan bir Roma tapınağı ile Bizans bazilikasının yerine inşa edilmiştir ki resimlerde göreceğiz ki bir kiliseyi andıran bir yapısı vardır. Bu gördüğünüz Emevi devri mimarisinde Şam Emeviye Camisi'nin iç görünümü. Yine biraz önce konuştuğumuz Kuzey Afrika'da yapılmış Sidi Ukbe Camisi'nin resmini bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Emevi devri mimarisinde arkadaşlar Abdülmelik tarafından yaptırılan yine Kubbetüs Sahra İslam sanatının ilk anıtsal yapısı olması yönüyle önemlidir. Kudüs Haremi'nde yapılmıştır. Kubbetüs Sahra. Yine çöl saraylarından örnek vereceksek Halife Hişam bin Abdülmelik devrinde Kasrul Hayril Garbi örnek verebiliriz. Yine Emevi dönemlerinin önemli mimarilerindendir. Kasrul Hayril Garbi. İkinci Velid zamanında yapımına başlandığı tahmin edilen Kasrul Müşetta, Hirbetül Mefcer Emevi sivil mimarisinin yine aynı zamanda en ilgi çekici örneklerinden sayabiliriz arkadaşlar. Şimdi Kasrul Müşetta dedik. Arkadaşlar buradaki Kasrul Müşetta'daki kabartmaları görüyorsunuz. Emevi sivil mimarisinin en ilgi çekici örneklerindendir. Birinci Velid zamanında yapımına başlandığı tahmin ediliyor. Bu sarayın muhteşem kabartmaları 2. Abdülhamit tarafından Alman İmparatoru Kaiser II. Wilhelm'e hediye edilmiştir. Günümüzde Berlin Pergamon Müzesi'nde sergilenmektedir bu kabartmalar.
Bu ekranda gördüğünüz birincisi Kubbetüs Sahra'dır arkadaşlar. Mescid-i Aksa budur. Genelde şununla karıştırılabiliyor. Bu Kubbetüs Sahra'dır. Mescid-i Aksa değildir. Mescid-i Aksa şudur arkadaşlar. Bunu birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Abbasi devri mimarisine geldiğimizde Abbasi devrinin en önemli mimari çalışmalarından bir tanesi Samerra şehrinin kurulmasıdır arkadaşlar. Bu dönemde nüfusu 1 milyona ulaştığı kaydedilir Samerra şehrinin. Dünyanın en büyük camilerinden birisi de yine Samerra'da kurulmuştur. Mütevekkiliye Camisi'nden bahsediyoruz arkadaşlar. 150 bin kişinin burada namaz kılabildiği söylenmektedir. Ve İslam sanat içinde Abbasilerde ilk türbe çalışmaları da yapılmıştır. Özellikle Kubbetü Süleybiye'yi örnek verebiliriz. Yine Abbasi devrinin en büyük saraylarından biri olan Cevsakul Hakani Samerra'da Halife Mu'tasım tarafından Türk Beyi Artuk Ebu'l-Feth bin Hakan için yaptırılmış fakat çok beğendiği için kendisi kullanmıştır. Damgan'da Tanrıhane Camii ile İsfahan'ın doğusundaki Nain Camii İran sahasında Abbasi sanatını temsil eden iki önemli eser. Bu gördüğünüz Mütevekkiliye Camii'dir. Bu dönemin en önemli mimari farklılıklarından bir tanesi şu gördüğünüz minare şekli kendi dönemine has bir üsluptur. Yine Kubbetü Süleybiye'yi yıkık, aslında yıkılmıştır bu, daha sonra böyle bir minyatürü veya bir şekli tamamlanmaya çalışılmıştır. İspanya ve Mağrip sanatına baktığımız zaman arkadaşlar yine Emeviler döneminde Sidi Ukbe Camii'nin model alındığını söyleyebiliriz. İspanya ve Mağrip sanatında. Bütün Kuzey Afrika'da Kayravan Sidi Ukbe Camii'nin modeli esas alınmıştır. Dini mimaride ve camilerde çeşitli şekillerde bu şema ve form uygulanmıştır. Endülüs'te 786'da 1. Abdurrahman'ın başlattığı Kurtuba Camii 990 yılına kadar 3 kez genişletilmiştir. Kurtuba Camii'nin mimari unsurları ve süslemeleri yalnız Kuzey Afrika İslam mimarisini değil, Avrupa ve Akdeniz mimarisini de etkilemiştir. Yine 3. Abdurrahman tarafından yaptırılan Medine-tü Zehra Sarayı bu dönemin önemli yapılarındandır. Bir kır sarayı olarak inşa edilen Medine-tü Zehra Sarayı surlarla çevrili bir tepede yer alıyordu. Sarayın kalıntıları yıllarca süren kazılar sonucunda ortaya çıkartılmıştır. 935 yılında yapımına başlanan saray 2. Hakem döneminde tamamlanmıştır.
Yine Nasırlar döneminden günümüze gelmiş olan önemli saraylardan bir tanesi İspanya ve Mağrip sanatına örnek olarak vereceksek Elhamra Sarayı'dır arkadaşlar. Gırnata emirlerinden kalan en önemli yapı 14. yüzyıldan kalan Elhamra Sarayı'dır. Üç kısımdan meydana geliyor bu saray. Meşver denilen kısım sultanın davalarına baktığı ve tebaasını kabul ettiği yerdir. Bunun dışında taht salonu vardır. Harem kısmının merkezinde aslan heykelleri, fiskiyeli havuzu bulunan avlu yer almaktadır. Bu gördüğünüz Kurtuba Camisi'dir arkadaşlar. Bir diğer Medinetü Zehra Sarayı'nı bu ekranlara taşıyoruz. Bir diğeri arkadaşlar Elhamra Sarayı'dır. Bu da İspanya Mağrip sanatında Nasiriler döneminin önemli saraylarındandır, mimari yapılarındandır. Mısır'da erken İslam mimarisine baktığımız zaman, Mısır dediğimiz zaman ilk etapta aklımıza gelecek olan Tolunoğullardır. Özellikle Tolunoğlu Ahmet 868'de Mısır'a egemen olduktan sonra 870'te El Katay şehrini kurmuştur. 873'te su kemeri ve hastaneler yaptırmıştır. Kısa süren parlak bir devrin temsilcisi olarak cami olan cami mimarisinde Tolunoğlu Camii'yi anabiliriz arkadaşlar. Tolunoğlu Camii 876-879 yıllar arasında yapılmış tuğla bir yapıdır. Mısır 969'dan itibaren Fatımilerin egemenliğine girmiştir. Yine Kuzey Afrikalı Berberi ve Şii olan Fatimiler Mehdiye ve Kayravan'dan sonra kerpiç surlarla çevirdikleri Kahire'yi kurarak merkez yapmışlardır. Yine 970-72 yıllarında tamamlanan El-Ezher Camii dönemin önemli yapılarındandır sevgili hocalarım. Sonradan medrese haline getirilen ve Memlük devrinde minareleri eklenen yapı Kahire Üniversitesi'nin temelini oluşturmuştur. Bugün El-Ezher Üniversitesi olarak isimlendirilir. Kahire Tolunoğlu Camisi'ne örnek kerpiç ağırlıklı bir yapıdan bahsediyoruz arkadaşlar. Türk İslam mimarisine baktığımız zaman Asya'da Türk İslam mimarisinin ilk eserleri Karahanlar devrinde ortaya çıkıyor. İlk Karahanlı eserlerin kerpiç yapılar olduğunu söyleyebiliriz. Sonraları ise tuğla mimarisine geçiş yapılmıştır. İlk kerpiç yapılarından eski Dehistan mezarlığında Şirkebir adındaki büyük kubbeli yapı şıtuk alçı kaplamalarıyla ve sağlamlığıyla dikkat çeker. En önemli Gazneli Camii şüphesiz Leşkeri Bazar Ulu Camii'dir. Son yıllardaki kazılarla kanıtlar ortaya çıkan bu yapı Leşkeri Bazar Sarayı'nın sur duvarına bitişiktir. Selçuklu mimarisinin İran'da en önemli camilerinden biri, bütün mimari yenilikleri ve araştırmaları tek bir yapı içinde toplayan Zeverra Cuma Camisi'dir arkadaşlar.
Karahanlar devri mimarisine örnek olarak Büyük Selçuklu mezar anıtlarından Merv'de Sultan Sencer'in türbesini görebiliriz arkadaşlar. Yine başka bir örnek Timurlu devri mimarisine baktığımız zaman daha çok eyvanlardan oluşmuş olan, bu kısımlar eyvanlardan oluşmuş olan Buhara Ulu Bey Medresesi'ni örnek verebiliriz. Yine Timurlu Semerkant Şah-ı Zinde Gur Emir Türbesi'ne baktığımız zaman Hazreti Peygamber'in amcasının oğlu Kusem bin Abbas'ın İslam dinini yaymak üzere bölgeye gelerek burada şehit olması üzerine onun için yapılan kabir zamanla önemli bir ziyaretgah olmuştur. Etrafında türbeler ve mezarlıklar başta olmak üzere birçok yapı inşa edilmiştir. Kusem bin Abbas'ın kabri Şah-ı Zinde yaşayan sultan diye anılmış ve bu adlandırmada bütün alanı tanımlar hale gelmiştir. Bu yapı bu anlamda önemlidir. Timurlu devri. Yine erken devir Anadolu Türk mimarisinde ulu camiler karşımıza çıkmaktadır. Özellikle Mengücüklü dönemin Divriği Ulu Camii ve Şifanesi önemli bir yapıdır. Bu tip ulu camiler arkadaşlar Anadolu mimarisinin bu dönemde önemli yapılardır ve özellikle Türkiye'de de şu an birçok yerde karşımıza bu biçimde yapılar çıkmaktadır arkadaşlar. Mısır'da Türk Memlüklerin en önemli eserlerinden birisi olan Kahire'de Sultan Hasan Medresesi'ni de buraya taşımakta fayda vardır sevgili hocalarım. Hindistan Agra şehrinde 17. yüzyılda inşa edilen İslam türbe mimarisinin en başta gelen eserlerinden bir tanesi Taç Mahal'dır. Şah Cihan'ın büyük bir sevgiyle bağlı olduğu eşi Ercüment Banu Begüm'ün genç yaşta vefatının ardından inşa edilmiş bir yapıdır Taç Mahal. Evet, geldik Osmanlı mimarisine. Osmanlı mimarisi için arkadaşlar günümüze kadar gelen örneklere dayanarak şunları söyleyebiliriz. Klasik döneme ait özellikleri şunlardır. Araziyi kullanmak önemlidir Osmanlı mimarisinde. Yine sadelik önemlidir bu anlamda. Sadelikle birlikte arkadaşlar doğru yerde doğru süslemeyi yapmak önemlidir. Yine malzeme kullanımı belirleyici bir özelliktir Osmanlı mimarisinde. Hem ekonomik olması hem de kullanışlı olması yönüyle. Işık ve renk camilerde yere kadar inen pencerelerle ışığı yeterince ve iyi bir şekilde kullanmak kasvetli bir atmosfer yaratmamak içindir. Proporsiyon ve tenasüp dediğimiz kütle, mekan, kubbe, avlu ve minarenin birbirine oranı ve uyumu, yuvarlak ve dik yatay çizgilerin armonisi, orijinal pençeli teyet, sivri ve Bursa kemer biçimlerini belli pencere ve kapı nispetlerini kullanmak anlamına gelmektedir. Mukarnas ve silmelerden bahsetmiştik. Mukarnas'tan konuşmuştuk. Bir düzlemden veya bir objenin diğerine geçişinde silme, mukarnas gibi geçiş elemanları kullanılmıştır.
Yine simetriyi yerinde kullanmak Osmanlı mimarisinin özelliklerindendir. Osmanlı Mimarlık Teşkilatı'na baktığımız zaman ilk etapta kendi başına bir teşkilat değildir. Daha çok sanatkarların esnaf localarının oluşturduğu ehli hiref denilen sanat, zanaat grupları içinde inşaatçı sınıfında yer alan bir teşkilat vardı. Bu kurum Osmanlı yapısı içinde mimar esnafı olarak da isimlendirilmiştir. Yine İstanbul dışında arkadaşlar Edirne, Bursa, Kahire gibi birçok şehirde başlarında mimarbaşının bulunduğu şehir mimarları görev yapmaktaydı. 15. yüzyıla geldiğimizde sevgili hocalarım, devlet merkezinde sarayda bir hassa mimarlar ocağının mevcudiyeti bilinmektedir. Başlarında sermimaran hassa veya mimarbaşı adı denilen en üst düzeydeki memurun altında su yolu nazırı, halife, üstad gibi mimarlar bulunmakta idi. Osmanlı mimarisinde belirli alanlarda görülen süslemede çoğu zaman aynı malzemeler kullanılmakla beraber alçı, çini, renkli taş, cam gibi yardımcı elemanlar da kullanılmıştır. Ayrıca kalem işi denilen süslemelere de yer verilmiştir. Bu ekranda gördüğünüz işte kalem işidir. Nedir? Osmanlı mimarisinde daha çok sıva üzerine yapılmış boya ve altın ile yapılan bezeme, süsleme işine kalem işi denilmiştir. Rumi ve Hatay diye adlandırılan çeşitli üsluptaki desenler, yazılar, kubbe, kemer ve duvarlara kalemkar denilen ustalar tarafından özenle işlenen biçimlerdir. Günümüzde de hala devam eden bir sanattır aslında. Modern camilerde de kalem işi hala devam eden sanatlardandır. Yapı türlerine baktığımız zaman birincisi külliyelerdir arkadaşlar. Osmanlı şehirlerinde ve kasabalarında, cami merkezlerinde olmak, caminin merkezde olduğu birbirine bağlı yapılar, topluluklara, manzumelere külliye, manzume külliye denir. Bunların ana yollar üzerinde olanlarına menzil külliyeleri denilmiştir. Ve İstanbul'un 1453'te fethiyle çok büyük programlı külliyeler yapılmaya başlanmıştır ki bunların ilki İstanbul'daki Fatih Külliyesi'ni örnek olarak verebiliriz. Yine resimde gördüğümüz Sultan II. Beyazıt Külliyesi bu yönüyle dikkat çekicidir. Birçok yapıyı içinde barındıran ve yanında barındıran bir külliye biçimidir. Dini yapılara baktığımız zaman sevgili arkadaşlar yapı türlerinde cami, mescitler ve namazgahlar diyebiliriz. Tekke ve zaviyeler. Zaviyeler tekkenin küçükleridir. Yine dergahlar.
Türbe ve kabirler dini yapılara girer. Eğitim yapıları medreseler, Darul Kurra, Darul Hadis, Darul Tıp dediğimiz mektepler. Askeri yapılar kale ve hisarlar, dökümhane, tersane, baruthaneler ve ribat yerlerini söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ribat yerlerini daha önce sordular ÖSYM. Ribat nöbet tutulan yer, nöbet yerleri diye askeri bir yapı kapsamında değerlendirilmelidir. Bu gördüğünüz namazgah arkadaşlar, Gelibolu Azepler namazgahı olarak bu yapı bu türde ortaya çıkmaktadır. Sivil yapılara baktığımız zaman hastane, darüşşifa, bimarhane kısmına giriyor arkadaşlar. Osmanlı toplumundaki sağlık hizmetlerini karşılamak için Darüşşifa ve Bimarhane denilen hastaneler kurulmuştur. Daha çok bir tıp medresesinde teorik ve pratik, nazari ve ameli dersler verilerek tabipler yetiştirilmiş ve hastalara hizmet edilmiştir. İmaret tabhane dediğimiz yerler ise imaret kelimesi mamur edilen yer manasına gelmekle beraber sonraları sadece bir tek faaliyeti yani aş pişirilip dağıtılan yerleri ifade eder olmuştur. Su yapıları hamam, kaplıca, ılıca, su bentleri, kemerler, çeşme, şadırvan ve sebiller olarak hatırlanmalıdır. Bedesten alışveriş merkezi bina. Bedestenler kıymetli malların saklandığı ve satıldığı kargih muhkem yapılardır. Yani bugünkü bizim AVM'lere tekabül ediyor desek yeridir arkadaşlar. Arasta ise üstü kapalı karşılıklı dükkanlardan oluşan sokak ve çarşılardır. Yine günümüzde birçok şehirde bu yapıları bulmak mümkündür. Sokak şeklinde üstü kapalı karşılıklı dükkanlara arasta denir. Han ve kervansaraylar, köprüler ve saraylar, köşk ve kasırlar, yalılar ve evler arkadaşlar yine sivil yapı türlerinden sayılabilir arkadaşlar. Osmanlı'nın mimari dönemlerine geldiğimiz zaman arkadaşlar mimari dönemi biz dört kısımda ele alabiliriz. Bunların en başında Bursa ve Edirne dönemleri gelir. Bir diğeri klasik dönemdir ve bu kendi içinde üç kısma ayrılır. Yani Sinan öncesi, Sinan dönemi ve Sinan sonrası olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine yabancı etkiler dönemi dediğimiz Barak dönemi, Türk Ampir dönemi vardır. Barak dönemi ve Türk Ampir döneminden sonra Milli Mimari dönemi, Neoklasik dönem olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunlara bakalım. Bursa ve Edirne dönemi için şunları söyleyebiliriz. Osmanlı mimarisinin başlangıç döneminde bilhassa cami tipolojisinde denemeler yapıldığı gibi Ulu Cami tipinde geniş mekanları örten çok direkli ve çok kubbeli planlarda yapılmıştır.
Ulu Cami tipinde olanlara örnek olarak Bursa'daki Ulu Cami, yine Edirne'deki Eski Cami gibi yapıları söyleyebiliriz. Tek veya iki kubbeli merkezli planlı camilerin ilki sayılabilecek olan Orhan Camii ve Edirne'de klasik çağın habercisi Üç Şerefeli Camii örnek olarak bu dönemin önemli eserleri olarak sayabiliriz. Bu devirde yetişen, bu devirde isimlerini bilebildiğimiz önemli mimarlar Bursa Yeşil Cami mimarı Hacı İvaz Paşa, İznik Hacı Hamza Cami mimarı Hacı Ali, İznik Yeşil Cami mimarı Hacı bin Musa, Edirne Eski Cami mimarı Hacı Alettin, Bolu Yıldırım Hamamı ve Mudurnu Cami ve Hamamı mimarı Ömer bin İbrahim'i sayabiliriz sevgili hocalarım. Klasik dönemine baktığımız zaman Sinan öncesi klasik dönemde bu dönemde Fatih Külliyesi'nin mimarı Atik Sinan, Mimar Ayas, İstanbul 2. Beyazıt Külliyesi'nin mimarı Yakup Şah bin Sultan Şah, Sultan Selim Külliyesi mimarı Acem Ali, Hayrettin ve Kemalettin gibi mimarları sayabiliriz. Sinan döneminde Şehzade Camii, Selimiye Camii, Rüstem Paşa Camii dönemin önemli eserlerini söyleyebiliriz. Yine Sinan sonrası dönem Sinan'ın çırakları olan Davut Ağa, Dalgıç Ahmet Ağa, Sedefkar Mehmet Ağa gibi yine çok büyük mimarların yetiştiği dönemdir. Sedefkar Mehmet Ağa dediğimiz arkadaşlar kişinin yaptığı Sultan Ahmet Camii yine dönemin önemli eserlerinden sayılabilir. Yine bu dönemin eserlerinden birisi Eminönü Yeni Cami, Yeni Valide Camii bu dönemin önemli yapılarından sayılmaktadır arkadaşlar. Yabancı etkiler dönemine geldiğimiz zaman ilk olarak Barok dönemi dediğimiz daha çok Nuru Osmaniye bu dönemin önemli eseridir. Nuru Osmaniye Külliyesi ile bu akım arkadaşlar klasik Osmanlı mimarisinin prensiplerinden tamamen ayrıldığını görüyoruz. Binaların bedenleri ile kubbe arasındaki oranlar değiştirilmiştir. Sivri kemerler yuvarlatılmış, pencere ve kapı nispetleri farklılaşmış, kubbe kasnağı ağırlıklı kulelerin formlarında başkalaşma görülmüştür. Dönemin önemli yapıları 3. Mustafa tarafından yaptırılan Yeni Fatih Camii, Laleli Külliyesi, Ayazma Camisi, Topkapı Sarayı'nda Mustafa Paşa Köşkü, Selimiye Kışlası, birçok köşk ve kasrı sayabiliriz. Önemli mimarlarına baktığımız zaman Kayserili Mehmet Ağa, Mehmet Tahir Ağa gibi isimleri zikredebiliriz. Türk Ampir dönemine baktığımız zaman Barok döneminin hareketli cephelerinin terk edilerek daha sade görünüşlü cephelerin ortaya çıktığı dönemdir. Daha çok antik çağ sanatından alınan biçim ve motiflere yer verilir. Bu dönemde 3. Selim'in inşa ettirdiği Selimiye, Hırkayı Şerif, Dolmabahçe ve Ortaköy camileri, 2. Mahmut Türbesi, Dolmabahçe ve Beylerbeyi Sarayları gibi tamamen batılı anlam ve zevkte saraylar ve kasırlar gibi yapıları görmekteyiz. Bu dönemde Mehmet Emin Ağa, Abdülhalim Efendi, Balyan ailesi gibi mimarları sayabiliriz.
Milli mimari dönem yani neoklasik döneme baktığımız zaman Lale devrinden itibaren çok çeşitli mimari akımlara karşı takribi 1890'lardan itibaren Türk mimarlarının mimaride yeni bir milli ifade arayışının başlamış olduğunu görüyoruz. Zamanın ihtiyaçlarına ve şartlarına yine uymakla beraber bu arayış daha çok Selçuklu ve Osmanlı klasik çizgi ve formlarının süsleme unsurlarının kullanışı ile sınırlı kalmıştır. Bu da plandan daha çok cephe ve görünüş tasarımlarında kendini göstermiştir. Bu İstanbul Büyük Postanesi, vakıf hanları, Anadolu'da hükümet, lise, karakol, bankalar ve büyük apartmanlar gibi önemli projeler arkadaşlar bu dönemin önemli örnekleridir. Bu dönemde damgasını vuran mimarlara baktığımız zaman Mimar Vedat, Mimar Kemalettin, Mimar Muzaffer ve Mimar Talat'ı isimlerini anabiliriz arkadaşlar. Evet, bu kısım çok önemli mi? Yani şu ana kadar ciddi bir şekilde soru sorulmadı. Özellikle dersin son kısmına dair konuşuyorum. Dönemler ve mimariler. Yine de biz işlemiş olalım. Fazla bilgiden zarar gelmez bu anlamda. Hatırlamanız, dikkatinizi çekecek bazı noktaları sınavlarda soruları çözmenizde yardımcı olur diye belirtmeye çalıştık sevgili arkadaşlar. Mimari konusunda burada sonlandıralım. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.